Herkese selamlar arkadaşlar. Sıfırdan serimizin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Bu videoda iyi bir yol kat edeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü hem bu karakteri üste atacağım, hem gelişimimiz için şu an ne etkinliği var bilmiyorum. Bakalım bir etkinliğe. Kötü ruh koma çok güzel. Biraz metin kıralım. Hem E T P görevlerini bitireceğim metinleri bitirirken. Hem de bu karakteri artık yavaş yavaş kırk derken elli derken muhtemelen altmış level'da kalırız diye düşünüyorum. En azından bir süreliğine farm yapmak için. Günlük ödülümüzü öncelikle alalım. Ne veriyor? Tanrısal Ejderha paketi, burada Bekçiler Tılsımı gördüm. Evet, geçen sene de vermişler doğru hatırlıyorsam. Bakalım. üç günlük vermiş. Sorun değil. Ayüzütü ve Güneş Özütü. Tam bunlar zaten bitiyordu. Bunlara şu an çok ihtiyacımız yok. Bekçiler Tılsımını takalım. Farmımızı bir ayla hızlandıracak bu. Öncelikle başlamadan önce arkadaşlar ben şu at görevini bir yapıp bitirmek istiyorum. Çünkü sürekli erteliyoruz. Boşuna zaman kaybetmeyelim. Her gün bir at görevi yapalım. Evet, ilk görevi teslim etmeye geldim. Tek, tek atar mıyız peki? Vallahi tek attık. Güzel oldu. Tamamdır. Aslında ilk yapmamız gereken şey ama her seferinde şu premium dükkanı unutuyoruz. Onu da gösterelim bakalım ne satış yapmışız. Bu arada premium dükkanında süresi dolmuş. yüz altmış yedi emlik paramız var. Şimdi bunu alalım. Burada işe yarayacak yaramayacak birçok B K var. Bunların birçoğunu yere atacağım. Bir tane de balık sandığı kalmış. Bunu da açabiliriz. Belki bir demircine kitap atar. Şansı düşük ama. Bunlar şimdilik kalsın. Hiç elimi bulaştırmak istemiyorum. Şunu açarsam ejderha madalyası çıktı. Boş boşuna envanter yer kaplamış olacak. iki yüz otuz dokuz M'de paramız var. Bir çarşıya girelim bakalım. Ne var ne yok bir piyasayı yoklayalım. Şöyle uyguna kaplan plaka veya bir ölümcül plaka aslında daha mantıklı olur. Çünkü çarı zaten yukarı atacağız. Bakalım fiyatlar piyasa ortalaması ne kadarmış? iki won kırk M. bin beş yüz E P on şimşekte. Bize ateşli olanı lazım. Ateşli de ortalama iki won yetmiş M diyebiliriz. Bunlara şimdi paramız yetmiyor. Tek seferde buraya yatırmak istemiyorum. Artı dokuz gümüşler yetmiş sekiz M. bin E P'li bilezik on beş M. Yani boşu boşuna saldırı için gümüş bileziğe para vermenin bir anlamı yok. Bunu attık cebe. Şöyle bin E P'li bir kolye buldum. Bunu da alalım. Yani çok değer mi bilmiyorum ama otuz beş M'de bir tane bin beş yüz E P'li bir ayakkabı aldım arkadaşlar. Bunlar bizi bir süre götürür. Şuradan puncumuzu alalım hazır gelmişken. Çorap görevimiz geldi mi? O da gelmiş. Açtık soğutma iksiri. Hemen E T P görevimizi alalım. Hazır üstümüze tılsım varken seri seri şunu bitirelim ve kötü ruh kovma etkinliği var. Elimizden geldiği kadar düşünmeye bakalım. Çünkü hava kılıcı B'ye kadar çok uygun arkadaşlar şu anda. İlk metnimizi bulduk. Arkadaşlar ben değerli bir şey buldukça kayda gireceğim. Hasarımız bir ayla artmış, bin yüzlere çıkmış. Kritikte iki K vuruyoruz. Bu arada unutuyordum. Onu da halledelim. Şu elimizdeki silah fişine bir on kritik getirelim hazır paramız da varken. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Birkaç arkadaşımız ufak bir öneride bulunmuş. Ekrandaki envanter ve pencereler yani H U D kısmı küçük görünüyor ki katılıyorum size. Gerçekten küçük görünüyor. Ara sıra ben de zorlanıyorum. Bunu büyütmenin yolu çözünürlüğü düşürmekte. Çözünürlüğü düşürürsem de görüntü kalitesi düşecek. Bu görüntü kalitesi düşmeden bunu yapabilmemin bir yolu var mı? Onu çok merak ediyorum. Bilen varsa yazarsa sevinirim. Evet, ilk kötü ruh kovma kağıdımızı aldık. Çok geçmedi. Kıskançlık metninden sonra bir siyah metin buldum. Ondan aldık.
Seviye otuz birde olduk ve bir kötülük kovma kağıdı daha aldık. Arka arka ikinci oldu bu. Güzel. E T P de gayet güzel düşüyor. Valla düne nazaran gayet iyi gidiyoruz. Büyülü keskinlik. Neler diyorsun sen ya? Bugün şansımız yerinde, güzel. <laughs> Arka arkaya üçüncü oldu. Bir tane daha düşürdü kötülük kovma kağıdı. Gerçekten çok şanslıyız ya. Şu Vuzi para eder mi? Edebilir. Bu sunucuda çok piyasa dönmediği için bunu pazarda bulmak biraz zor olabilir. Şimşek atma. B K'dan yana şansımız yok. Bu arada arkadaşlar oyuna yeni bir tane sandık gelmiş. Bayram sandığı. Bu bayram sandığının içerisinden bir kostüm çıkıyor. Şu Noel kostümü yeşil olan özellikle benim çok hoşuma gidiyor. Ben bundan üç tane açmak istiyorum. Zaten iki yüz küsür hepimiz kaldı. Yani bunu böyle böyle bitirmiş olacağız ama en azından üç kere şansımı denemek istiyorum. İlkinden <laughs> bir saniye. <laughs> Bu çok yanlış düşünmüşüm ben. Bunu direkt sandık olarak indiriyoruz. Sandığı açıyormuşuz. Tamam, üç tane aldım. Fena heyecan yarattım ya. Şunları indirelim. Yaşam kutsaması, yaşam kutsaması bir tane daha mı? Demircinin kitabı. Bunun ticareti var mı? Düşüremezsin diyor ama bence çok da kötü değil. Demircinin kitabı iyidir. Ama iki tane yaşam kutsaması almasaydık iyiydi. Haydi dörtte dört yapıyor muyuz? Bundan da atarsa dörtte dört yapmış olacağız harbiden. Yok, o kadar da değilmiş. Bir hız taşı buldum. Daha doğrusu düşürdüm. Şunun üstüne atsam geçirebilir miyim acaba? Geçti. Hiç yoktan yüz on beş hareket hızı. Arkadaşlar köye geldim. Çok seriden şu elimdeki silah görünümüne bir iki efsun getireceğim. Ardından on kritik istiyorum. Sadece on kritik. İlk paketten bir şey alamadık. Bu pakette de gelmezse çok zorlar mıyım? bin beş yüz E P geldi. Kalsın abi ya. Şu üstümüze dursun çünkü şu anda çok boşa para harcamak istemiyorum. Gerçekten çok saçma bir harcama olur. Dördüncü kötü ruhu aldık. Yine üzerinden çok vakit geçmedi. Belki üç tane veya dört tane metin kesmişizdir. <laughs> Abi bu şans ne, şaka mı bu? İnanılmaz şanslıyız. Arkasından bir kötü ruh kovma kağıdı daha aldım. Oyun bizim gelişimimizi istiyor. Tamam, ben bu mesajı aldım. Arkadaşlar bu şans halis mi ya? Arkasından bir kötü ruh kovma kağıdı daha aldık. Çok iyi gidiyoruz. Ben çok memnunum bundan. Kurt atlayışı B K. Hiç önemli değil. B K atması da olur. Gerçekten şu şansımız beni çok şaşırtıyor. altı tane kötü ruh kovma kağıdı aldık. Ve daha E T P görevim bitmedi. Muhtemelen bir metne bitecek. Tamam, E T P görevini bitirdik. Son metni kesiyoruz. Zaten bir tane kalmış. Yine attı. Ben ikinci çara falan geçmiyorum. Ben bunda metin kesmeye devam edeceğim. Belki bu karakterin bir şansı vardır. Hiç bozmak istemiyorum. Bir kötü ruh kovma kağıdı aldık ama şu an çok şaşırdım. yedi tane almamız gerçekten büyük bir şans. Bu metinle birlikte seviye aldık ve artı dört savunma taşı düşürdüm. Ejderha yardımı B K'da aldık. Gayet güzel. otuz ikinci seviyedeyiz. Bu arada yaklaşık üç dört metindir kesiyorum. Bir süre daha buna farm atmaya devam edeceğim. Ardından yan karakteri geçip on D T P görevini yapacağım arkadaşlar. Bu arada etkinlik görevi değişti san-, Bu arada etkinlik değişti sanırım, liderin kitabı attı bu metinden. Şöyle bir bakarsam çok özür dilerim.
Hala kötülük kovma kağıdı diyor. Saate bakalım. Saat yirmi iki oldu arkadaşlar. Kötülük kovma bitti. O zaman bizim etkinlik farmımız da böylelikle bitti. Ben seriden diğer karakterin E T P görevini de bitirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nihayet bu çarın da E T P görevi bitti. Mi acaba? Evet, şükürler olsun ki bitti. Beceri kitabını aldık. Güçlü beden gitmiyor abi. Bunları almayacağım. Etkinlik eşyası çok fazla düşürdük. Yine bir liderin kitabı aldık ama çok bir önemi yok. Yani çiçek çocuklar etkinliği olan bir sunucuda liderin kitaplarını yerden almak çok mantıklı değil. Lider artı varken. Arkadaşlar yavaştan ork dişi görevini yapma vakti de geldi. Hava kılıcının piyasası yedi M'den gidiyor şu anda. Hepsini alacağım. Evet, yedi tane aldık. Şu envantere de bir ayar çekmemiz lazım. Gerçekten çok kalabalık. Tamamdır. Envanteri düzeltip geldim. En azından üç tanesi geçse benim için kafidir. Fazla da gözüm yok. İlki başarısız. İkincisi geçti. M iki çok güzel. Bir tane daha geçti. Son bir tane daha geçse yeter bizim için ya. Geçti. M üç yaptık. Bir tane daha geçti. Güzel. Sonuncuyu deniyorum. Geçmedi. yedide dört yaptık. Bence gayet iyi bir rakam. Herkese yeni bir günden daha selamlar. Oldu yine günlerden pazartesi geldi hafta başı. Dün gayet güzel bir ilerleme kat etmiştik. Bugünün etkinlikleri çok güzeldir biliyorsunuz. Hafta içi etkinlikleri çok iyi olmuyor. Genellikle hafta ortasından sonra biraz güzelleşiyor. Ama bugün bizim yapacağımız yine çok iş var. Ben önce her zamanki gibi günlük ödülümüzü alacağım. Bakalım bugün ne veriyormuş? Protein lokması. Ya çok ümitliydim bir hırsız eldiveni daha verecek diye. Ama olsun. Yarını günlük hediyesinde acaba ne verecek? Bundan sonra tombala gelir diye düşünüyorum. Tombala için güzel marka biriktirdik. İşimize yarayacak onlar. Ben çok seriden vakit kaybetmeden bugünün E T P görevini seriden yapacağım. Size hiçbir kısmını göstermeyeceğim. Bu kısmı atlamak istiyorum. Çünkü zaten dünkünü birlikte yaptık. Artık yavaştan ikinci köyü terk etmemiz lazım. Ve son E T P'de düşürdük arkadaşlar. Onu da alıyorum ve bu karakter bitiyor. Hemen diğerine geçelim. Tamamdır. Nihayet bu karakterin de E T P görevini bitirmiş oldum. E, E T P görevini de bitirdik. O zaman balık piyasası bu kadar uçmuşken ben birazcık balık tutayım dedim. üç yüz tane yem aldım arkadaşlar. Biraz da havamız değsin dedim. Şu gece modunu kapattım, karları da kapattım. Biraz bir etrafı şöyle görelim, bir gözümüz gönlümüz açılsın. Ben üç yüz yemlik balık tuttuktan sonra tekrardan geri döneceğim arkadaşlar. Arkadaşlar nihayet üç yüz tane solucanı bitirdim. Ve elimizde tabii ki bir tane altın sudak yok. Ön sayfa geçtiğimizde totalde dört tane altın sudak tutmuşuz. Bayağı bir hamsi zargana geldi. Bunların piyasası ne bilmiyorum. Palamut var, bir tane kadife var, bir tane de yılanbaşı balığı var. Bunların piyasalarına bakmak lazım. Altın sudaklar on beş M'den gidiyor tanesi. Yani buradan altmış M burası desek yani bir won'a yakın balık tuttuk ya. Aşağı yukarı bir won diyelim gitsin biz ona. Şunları seriden pişirdikten sonra pazar atacağım. Depoda da birkaç tane olması lazım doğru hatırlıyorsam. Zargana ve hamsiler olması lazım. Bence hasılat çok fena değil ya. Hatta güzel diyebiliriz. Yaklaşık ne kadar süremizi verdik? Yarım saat diyelim biz buraya. Yarım saatte bir won para. Ya bir yengeci gelse belki iki won'a kadar çıkacağız. Balıkçılıkta güzel para var abi. Tavsiye ederim. Balıkçılık harbiden iyi.
Ben bu ara unutuyordum. Seriden gidelim. Şu ork dişi görevini verelim. Evet, otuzda geliyormuş. Evet, ilk dişimiz çürükmüş. Çok sorun değil. Piyasayı yoklayalım. Bakalım neler gelmiş, neler bitmiş. Tamam ya. Yani aşağı yukarı yetmiş seksen emlik para yapmışız biz buradan. At madalyonları da iki M olmuş ya. Mecbur aldık. Şimdi hiç uğraşamam ben maymunlar zindanıyla. Bizim hız iksirlerimiz de bitmiş. Şuradan beşli bir hız iksiri alalım. Hemen at görevini verip de geliyorum. Peki bugün de tek attık mı? Vallahi bugün de tek attık. Güzel. Bu performansa çöl altı görevini de bekliyorum Seyis. Arkadaşlar bu arada benim kostümlerin süresi de bitecek. Benim bir app çekmem lazım. Hem de şu yeni gelen Kor Draconis sandığını bir deneyelim. Karlı mı değil mi görmek istiyorum. Çünkü yirmi tane al diyor. Tam olarak nasıl geliyor bilmiyorum bu. Sandık olarak mı yoksa sandığı açtığımızda mı çıkıyor? Bunu bir görmek lazım. Arkadaşlar app'imizi çektik geldik. üç yüz yirmi app bu arada az bir app değil. Umarım aldığımızı değer. En azından won olarak karşılığını alabilsek dahi bizim için yeterli. Bir tanecik aldım. Direkt yirmi tane Kor Draconis sandığı gelmiş. Allah'ım umarım karlı olur ya. Şöyle manzaraya karşı açmaya başlayalım. Direkt destansıyla başladık. Çok iyi. İkincisi işlenmemiş. İşlenmemişi şöyle alalım. Yeşil ejderha fasulyesi. Normal. Bir normal daha işlenmemiş. Bayağı bir işlenmemişten gidiyor. Destansta birazcık şanslıydık herhalde. Allah'ım bu kadar işlenmemiş gelemez. Ne işlenmemiş geldi yalnız. Arkadaşlar işlenmemiş ve aynı zamanda normal kor yoğunluğu aşırı fazla. Biz bu destansta aşırı şanslıydık çok büyük ihtimal. Yani burası bizi asla kurtarmayacak. Buraları hiç açmayacağım bile. Toplu açılım yaparız en azından bunları. Mavi ejderha fasulyesi zaten bunlar bir M kadar para ediyor. Asıl parayı kırarsak buradan kıracağız. Umarım şanslı oluruz. Ender Onyx aldık. En azından bir efsanevi alsaydık işimizi görebilirdi ama buradan ciddi bir zarar var. Yalnız burada bir arkadaş <laughs> buraya bir şölen yaratmış. Her yerde maden var. Hep yapacağım yapacağım diyorum. Unutmadan ben şu on sekiz level karakteri seriden otuza atayım. Oraları tabii yine görmeyeceksiniz. Direkt otuz olduğumuzda görüşürüz. Çok şükür bu çarı da otuz yaptık. Aslında bayağı da vakit alıyor. Yaklaşık yine iki saattir kendi kendine kasılıyor. Geldim ben biraz pelerin basıp kasmaya çalıştım ki en azından biraz daha hızlandırayım diye. Neyse ki bu da böylelikle bitti. Yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün günlerden salı. Bugün kayıt dışında yaklaşık oyunu bir saat oynadım. Bu bir saatlik sürede de altın ton balığı bonus alıp biraz balık tuttum. Tam bir saat balık tuttum. Ve elimizde bunun neticesinde şöyle bir balık furyası var. Bugünküleri dahil etmeden önce tuttuğumuz balıklar da vardı. Bunlar da dahil olacak. Burada yaklaşık iki buçuk wonluk para var. Çok rahat. Bugünün de etkinliğinde küçük kutsama var. Saat ondan sonra da Efsun nesnesi var. Bunlara katılmayı düşünüyorum. Artık bildiğiniz üzere yavaştan ikinci köyü terk edeceğiz. O yüzden birazcık para yapmak istedim. En azından buradan bir ölümcül parası çıkarmışızdır.
Diğer iç itemleri de bu hafta sonuna kadar halledeceğiz. Bu arada kafamda şöyle bir plan var arkadaşlar. Videoları haftalık atmayı düşünüyorum. Çünkü günlük attığım zaman bildiğiniz üzere ben E T P görevleri yapıyorum gün içerisinde. Hani oyun oynamaya bir tek gün sonunda vaktim olduğu için bu süre zarfında size attığım kayıtlarda sürekli benzer şeyleri yapıyorum. O yüzden haftalık videolar atarsam hem etkinliklere katılmış olurum hem de daha iyi bir gelişim görmüş olursunuz. Bunları gidelim yavaştan pazara atalım diyeceğim de abi Nesne Market çöktü. Arkadaşlar bugün de Happy Hours varmış. Ya ben de dün gittim o kadar app çektim boşu boşuna. Bugün yüzde elli veriyormuş fazladan. Ama Nesne Market çalışmıyor. Ben şimdi kişisel premium dükkan alacağım diyeceğim, alamayacağım. Çünkü giriş yapamıyoruz. Ticaret camımız yok. Birinci köye gidip de bir ork diş alamıyorum veya <laughs> at madalyon alamıyorum. Olsun. Bu fırsatı değerlendirelim bari ikinci köyde biraz farm yapalım. Tamamdır. Neyse ki sorunu çözmüşler. Arkadaşlar ben bu kostüm setini hiç beğenmedim. Bari almışken bir kırmızısını görelim diyorum. Buradaki şu sandıktan beş tane açmak istiyorum. Şansımızı deneyelim. Ya bu aralar şa- sandık şansımız çok iyi gitmiyor ama en azından burada umarım yüzümüz güler. İlkini açtım. Yani bayağı bir kötü başladık. İkinciden tamam on beş günlük aldık ama bir kostüm alsaydık daha iyiydi be. Üçüncüde Nesne Market çöktü. Hayırlı olsun. Neyse bari şunu indirelim. Ha bu arada günlük ödülden de bugün altın long verdi de abi. Bu altın long'un makarası ne ya? Niye gümüşünü vermedin de bize altını verdin? on beş günlük vermiş. Neyse hediye hediyedir, yapacak bir şey yok. Bir hız da şart dört aldık. Bu güzel para eder. Beceri kitabı da hayalet vuruşmuş. Devam edelim. Arkadaşlar nihayet alabildim gümüş longu. Bir tane kostüm çekebilirsem ne olursun izin ver be. Tamam olmadı. Şükürler olsun ki alabildim. Kaçıncı metni kestim bilmiyorum ama sonunda nihayet alabildim. Buradan en azından bir set bonusumuzu alalım. Arkadaşlar zor bela kişisel premium dükkan aldım. Bir de ticaret cam aldık. Bunları indirelim. Tamam bunları aktif hale getirelim. Bir iki gün on iki saat bir de bir tane bir günlük çıkardık. Çok güzel çıktı en azından iki taneye nazaran. Ben bir piyasaya bakayım ne ne kadarmış. Ona göre fiyatları biçip hemen pazarımızı kuralım. Arkadaşlar şöyle bir pazar kurdum. Balıklardan gerçekten güzel kar edeceğiz. Buraya bir won desen iki won da buradan, hani diğerleri de cabası diyelim. Hani iki buçuk won'u tamamlayalım biz bunu. Ben pazarı açıyorum. Bu satışlar olduktan sonra zaten bir ölümcül çekmiş oluruz. Hazır çarşıymışken bir ork dişi de aldım. Umarım bu geçer. Tamam geriye dokuz tane kaldı. Bu arada at madalyonları satılıyordu. Onlusu on beş M'di. Almışken bari tam alayım dedim. Daha sonra tekrar uğraşmayalım bununla. Hemen at görevimizi yapalım bakalım. Bugün de tek atıyor muyuz? Hemen bakıyorum ve bugün de tek attık. Şanslıyız. At görevinde şanslıyız. Atı dördüncü seviye attık. E, o zaman da bugüne kafi diyelim. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba. Gördüğünüz üzere bugün oyunda tombala var. Hepsini aldım. Birazcık fazla oldu. Sırayla hepsini açalım.
Örümcek bacakları. Bize şans simgesi lazım. Tılsım almamız lazım hazır hepimizde varken. İki tane kor aldık. Fena değil. Şans simgesi güzel ve güzel şans simgesi verdi bu arada. Umarım örümcekten devam ederiz vermeye devam ederse. Su kristali. Yağma kartı altı saatlik. İnce kumaş. Altıgen gereksiz. üç tane kaldı, lütfen ver. Çok zor. iki tanesinden şans simgesi çıkarmamız lazım. En azından bir tane çıkarttık. Bir tane daha çıksa fena olmazdı ama. Aa, bir tane daha geldi. Sonucundan çıkarırsak bir çeviririz ya. Sonucudan vermedi, sorun değil. Yarın biletlerini şimdiden alalım. En azından birazcık kar etmiş oluruz. Tamamdır. Şimdi biz ne yapmışız? Bir görelim bakalım. Pazarda neler satılmış. Bir şeyler satıldığını gördüm. Altta parayı al diyordu. Ee, Yabi gitmiş. Birçok B K gitmiş. Ee, ama altın sudakların birçoğu duruyor. Altın sudakların büyük ihtimal piyasası düşmüş. Aynı zamanda zarganalar da gitmiş. Zargana güzel. Piyasası güzelse biz çünkü zargana bayağı bir çok tutuyoruz. Burada ne kadar para etti? iki won otuz M civarında paramız var. Hatta şunu won'a çevirelim. Tamamdır. Ben tabii gün içerisinde birazcık balık tuttum. Niye balık tuttum? Çünkü öğle saatlerinde balıkçılık etkinliği vardı. Bu kadar sandık var üstümüzde. Ben bunları gideceğim pazara koyacağım. En azından şu balıkların fiyatlarını düşürelim. Bugün bir ölümcül çekelim abi. Tamamdır arkadaşlar. Pazara düzenledim. Altın sudakları onları emden koydum. Bunların fiyatlarını hafiften bir indirim yaptım. Altın balık sandıklarının piyasası çok fazla değil. beş beş buçuk M'den koydum bunları. Büyük bir tane de büyük olması lazım. Onu da dokuz sekiz yüzden koydum. Bunlardan da yaklaşık bir won para gelecek. Bunları da işin içine katarsak iki won daha para alacağız buradan. Ben iki won'a bunu çekiyorum. Vallahi çektim gitti diyecektim. Yok. Pazar daha hazırlanıyor. Neyse. Burada bir otuz S T R'li daha var. Bir ölümcül daha buldum. Bu da işimizi görür. Bunu koyduk cebe. Bu arada ilk metnimizden hava kılıcı B K aldım. Bunu da hazır düşürmüşken okuyalım bakalım. Eğitim başarısız. Olsun, en azından günlük okumumuzu yaptık. Devam edelim. Arkadaşlar nihayet bu metinle birlikte seviyemizi aldık. Bir kere kitabımızda büyü çözmeymiş. Şükürler olsun ki artık ölümcül plakamızı giyebildik. Buradan hem otuz S T R alacağız, hem ok savunmamız var, hem de beş yüz E P'miz var. Tabi bu efsunu değişeceğiz ilerleyen zamanlarda. Şöyle bir endamımıza bakalım. <laughs> Şu kafadakini çıkartalım abi. Gayet güzel. Ben bir vadi ortasına gideceğim. Çok ihtimal vermiyorum ama en azından bir gölge metni kesmeyi deneyelim. Çok büyük ihtimal hasar yiyeceğiz. Sebebi ise iç itemlerimiz kötü. Savaş kalkanımız artı altı, geleneksel miğferde artı altı. Ki abonos küpemiz bile yok. Bunu da bari birlikte kırmış olalım. Ne verdi? Çivit kurt ruhu. Hadi bir vadeye gidelim bakalım. Evet, bir gölge bulduk. Yok abi, çok güvenmiyorum kendime. iki yüz altmış yedi defansımız var. Nasıl keselim ya? Ya Allah deyip valla bir tane de hamsi bastım. <laughs> Deneyeceğim şansımı. Hasarımız gayet yerinde ama bakalım bir şöyle. Çok fazla yiyoruz. Yok. Slaughter'ı temizle temizle bir şekilde keseriz ama kesmeden imkansız. Bak şurayı ben kesmeden bu metni kesemem. Ama böyle böyle keseriz. Yok ya, kestik. Rahat kestik. Kestik. Tamam, kestik.
Çok güzel. E T P'leri alalım. Nerede bizi salarsa. Beceri kitabı büyülü zırh. Güzel. Para eder. Kar efektini bir kapatalım. Yalnız gözüm gitti. Şuradaki kar yağışını kapatırsak birazcık böyle takılalım vadede bakalım. Evet. Nihayet bu karakterin E T P görevi de bitti. Ve arkadaşlar artık videoyu burada noktalayalım. Çünkü yaklaşık dört beş günün birleşimi bir video oldu. Her gün ayrı bir hikaye yaşadık. Ama en azından güzel bir ilerleme kat ettik. Karakter bu arada otuz beşinci seviyeye ulaştı. Güzel de B K'lar aldık bu arada. Bir hava kılıcı B K düşürdüm. Bu ek olarak büyülü zırh zaten görmüştünüz de büyülü keskinlik var. Buraya kadar beni izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Umarım sizi sıkmamışımdır. Çünkü genel olarak ikinci köy farmının üzerine biraz fazla durduğumu farkındayım. Ama tabii ki ilk zamanlar yani en fazla ne yapabilirdik? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dördüncü videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.